Hadi dostum. Dünyada senden başka pek çok ejderha var. İnanılmaz. Ne dersin? Adını ne koyalım? Tamam, kaşınan koltuk altı olsun.
Ejderhalar hakkında çok şey bildiğini sandığından eminim.
Sizi tanıyor muyum?
Hayır. Ama bir anne asla unutmaz. Her ejderhanın sırları vardır. Sana hepsini göstereceğim.
Bundan haberin var mıydı?
O senin annen mi?
Bu duygusallığım nereden geliyor şimdi anlaşıldı.
<laughs> Senden hoşlandı.
Vay canına.
Bir şey geliyor. Daha önce hiç karşılaşmadığınız bir şey.
Aşağıda ne var?
Sadece ben ejderhaları kontrol ederim.
Drago Kanlıyur çılgın bir adam.
Ejderhamı almaya kalkarsa suratımı yumruğuyla kanlarım.
Ah!
yirmi Haziran iki bin on dörtte.
Baba, bilmen gereken bir şey var.
Aa, olamaz.
Ne söyleyeceğini biliyorum.
Seni kaybettiğim günkü kadar güzelsin. Artık bir takımız. Ne yapmak istersiniz?
Drago geliyor, ejderhalarımızın peşinde. Onu durdurmalıyız, birlikte. Merak etme dostum. Sana bir şey olmasına izin vermem.
Sende bir reis yüreği var.
İşte benim oğlum.
Ve bir ejderha ruhu.
Au! Ama bu yıkanınca çıkmıyor ki.
Gebertin onları.
Ejderha sürücüler geliyor.
Dikkat!
Bunları uçuramayız.
Onlar bebek. Kimseyi dinlemiyorlar.
Göster onlara bebek.
Hadi dostum. Dayan.
Ejderhanı Nasıl Eğitirsin iki.
Alfa'yı oyalayın.
İyi uçuşlar.
Uh-oh. İşte bu bebeğim.
Üç boyutlu olarak sinemalarda.